Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben parmağımı şıklattığımda ışınlanacağız. Ama önce yanımda kim olduğunu tahmin edelim. Acaba kim var? Aysima. Aysima bugün Galatasaraylı olmuş arkadaşlar. Şimdi biz asıl konumuza dönelim. Ben parmak şıklatacağım. Ve o sırada da ışınlanacağız. Hazır mısınız? Arkadaşlar bakın, demin yataktan nereye geldik? Yataktan duvarın olduğu yere geldik. Bir daha ışınlanalım mı Aysima? Evet. Şimdi 1, 2, 3. Arkadaşlar ben bu sefer ışınlanmadım. Geçtim kameranın yanına. Aysima ışınlandı. Şu an bakın. Demin nereden nereye ışınlandık. Şimdi Aysima ışınlanıyor. Arkadaşlar son olarak yeniden yatağa ışınlandık. Videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve Bay bay.
Kanalımıza Abone olmayı unutmayın.